Zürafanın boyu çok uzun olduğu için çok uzaklardaki her şeyi görebiliyormuş. Bir gün çok uzaklardan bir şeyin yaklaştığını görmüş ve buna çok şaşırmış. Sence bu ne olabilir? Ne olmuş, ne görmüştür? Ne oldu sonra?
Bir uzun bir hayvan görmüş olabilir.
Uzun hayvan mesela ne olabilir?
Yunus yüzerken görmüş olabilir.
Ormanda Yunus yüzerken. Ormanda deniz var mıymış?
Varmış.
Nasılmış boyu? Büyük müymüş?
Büyükmüş.
O zaman nasıl anlatıyoruz? Ormanda büyük bir deniz varmış. İçinde Yunus yüzerken görmüş. Hadi söyler misin bunu mikrofona?
Nasıl söyleyeyim?
Mesela de ki ormanda büyük bir deniz varmış.
Ormanda büyük bir deniz varmış.
Yunus yüzerken görmüş.
Yunus yüzerken görmüş.
Buna mı şaşırmış yani? Sonra ne yapmış peki? Zürafa?
Sonra zürafa büyük bir uzun boyuyla kaçmış.
Kaçmış, gitmiş. Peki o zaman.
Sonra evine sığınmış. Sonra annesine söylemiş. Annesi de onunla birlikte oraya gitmiş. Sonra Yunus balığıyla arkadaş olmuşlar.
Onlar sonra şarkı söylemişler.
Peki hangi şarkıyı söylemişler? Bize şarkı söyler misin? Bu şarkıyı söylemişler de sonra şarkı söyle bakalım.
Tamam. Bu şarkıyı söylemişler.
Hangisi? Bir tane şarkı söyle.
Lale, sümbül, mor, melekşe, hepsi açtı birdenbire. Lale, sümbül, mor, melekşe, hepsi açtı birdenbire.
Bu kadar mı? Tamam o zaman.
Ağaçlar yıkılmış.
Ağaçlar yıkılmış.
Düşünüyorum. Çimenler çıkmış yerinden.
O kadar şiddetli hapşırmış yani. Peki zürafa ile Yunus ne yapmış?
Korkmuş.
Saklanmışlar mı? Ne yapmışlar?
Saklanmışlar.
Nereye saklanmışlar?
Arabanın aşağısına araba varsa ama.
Arabanın aşağısına saklanmışlar.
Hı hı.
Fil gelip ben hapşırdığım için ağaçlar yerinden çıktı. Her taraf sallandı. Korkmayın. Merak etmeyin demiş. Sonra onunla da arkadaş olmuşlar. Hep birlikte oynamışlar sonra da.
Bu masal da burada bitmiş der misin?
Bu masal da burada bitmiş.